Hepinize sevgiler arkadaşlar. 14-20 Kasım haftası Koç ve yükselen Koç burçları neler bekliyor? Biraz bunlardan bahsedelim. Boğa burcundaki ay tutulmasının bir sonraki haftasındayız arkadaşlar ve gerçekten gökyüzünün oldukça güzel ve destekleyici yardımları olduğunu söyleyebilirim. Hakikaten hani böyle bir baktığımızda o tutulmanın üzerimizde bırakmış olduğu ağırlığı bir anda böyle silkip atabileceğimiz ve tutulmanın aslında bizi yönlendireceği yolu daha net görebileceğimiz bir sürece giriş yapıyoruz diye yorumlayabilirim. Haftanın hemen başına geldiğim zaman Merkür ve Venüs dikkat çekiyor arkadaşlar. Şu anda içinde bulunduğumuz süreçte Akrep Burcu'ndalar ve hemen Salı ve Çarşamba günleri burada öne çıkıyor. Hem Venüs'ün hem de Merkür'ün Jüpiter'le pozitif etkileşimleri olarak haftaya başlangıç yapıyoruz. Bu çok güzel bir etki çünkü hani Venüs Jüpiter daha ziyade aşk ve ikili ilişkiler konusunda destekleyici etkileri gösterir. Merkür Jüpiter parayı nereden kazanabileceğim yeni anlaşmalar, sözleşmeler olarak ortaya çıkabilir. Ve her ikisi de bu hem Venüs hem de Merkür Akrep Burcu'nda olduğu için burası siz Koç burçları adına parasal ve finansal temsiliyetleri olan alanlar aynı zamanda. Hani üçüncü şahıslardan gelen, ortaklıklardan gelen, eşiniz, partnerinizden gelen destekleri gösteren alan. Dolayısıyla hani hem Merkür'ün hem Venüs'ün bu alanlardan Jüpiter'le, para gezegeniyle pozitif yönlü etkileşimler kuruyor olması hakikaten parasal konular veya o finansal gelişimle alakalı olan alanlarda biraz daha belki kendinizi çaresiz hissettiğiniz süreçlerde size böyle nefes aldırabilecek, rahatlatacak etkileri getirebilir. Hemen akabinde arkadaşlar hafta ortasında gene çarşamba ve perşembe günleri önemli. Bu iki gezegen yani Merkür ve Venüs burç değiştiriyor arkadaşlar ve Yay burcuna geçiş yapıyor. Bu çok güzel bir etki. Çünkü Yay burcu genel olarak iyimser bir burç ve siz Koç burçları ateş elementi, Yay burcu ateş elementi, ikisi arasında destekleyici bir etki var. Dolayısıyla konsantrasyon haftanın ikinci yarısı itibariyle biraz daha işte yurt dışı, yabancı bağlantılı işler, medya, iletişim, yayıncılık konuları, ithalat, ihracat meseleleri, eğitimsel konular, hukuksal davalarınız varsa biraz daha buralara eğilim gösterebileceğiniz bir alan, belki bir iş, ortaklık kurulacaksa bunun yabancı kökenli olması, yurt dışından gelecek bir talep üzerine kurulması veya işte bir dil öğrenmek, eğitimle alakalı bir konu varsa bunun için yurt dışından bir burs kazanılması falan gibi bunu geliştirebilirsiniz. Bu konuyla alakalı işleriniz, projeleriniz varsa medya, iletişim, belki dijitali içerisinde barındıran bu iş ve projelerin daha fazla prim görmesi, yeni anlaşmalara eklenmesi, yeni eğitimlere başlanması, işte parasal kazançlarınızı biraz daha genişletebileceğiniz, lokalizasyondan çıkıp biraz daha globalizasyona doğru ilerleyebileceğiniz bir dönemin aslında işaretçisi gibi gözüküyor. Perşembe gününe geldiğim zaman Güneş ve Plüton arasındaki destekleyici etki söz konusu. Bu da aslında Plüton zaten Oğlak Burcu'nda kariyer alanınızda, yani iş yerinin sahibi, patronu olan kişileri, otoriteyi simgeler bir durumda sizler adına diyeyim. Güneş ise işte Akrep Burcu'nda, bu finansal temsiliyeti olan bir alan. Yani işiniz, kariyeriniz, orada tuttuğunuzu kopartmak, işte patronla konuşmak istiyorsunuzdur. Mesela bununla ilgili bir takım meseleleriniz varsa gidip onlar adına mesela Perşembe ve Cuma günlerini değerlendirebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Hani tuttuğunuzu kopartabileceğiniz, kendinizi veya fikir ve düşüncelerinizi daha net karşınızdakilere geçirebileceğiniz destekleyici etkiler olduğunu söyleyebilirim. Bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman da harika. Ancak hafta sonu, yani cumartesi ve pazar günleri haftanın sonuna doğru geldiğimiz zaman Mars ve Neptün arasında stresli bir etkileşim var. Bu daha ziyade sağlık konularıyla alakalı biraz sorun çıkartabilir. Burada özellikle alerjik reaksiyonu olan arkadaşlar olabilir veya hani yediğimizden içtiğimizden zehirlenme ya da işte bunu yedim çok dokundu bana falan deriz ya. Bu gibi etkileri biraz daha fazla ağır yaşamamıza yol açabilir. Diğer taraftan hani kullandığımız ilaçlar varsa onların yan etkileri biraz daha bu dönemde yüksek seviyede ortaya çıkabilir. Anestezik etkilerin biraz daha ağır etkileri olmasını bekleyebiliriz. Mars zaten retro pozisyonda şu an. İşte anestezi alıp bir operasyonel durum söz konusuysa, imkan varsa ertelenmesinde bence fayda var. Yani çok destekleyici bir dönem olmadığı için söylüyorum. Ama genel anlamda hafta sonunda sağlığımıza, bağışıklık sistemimize çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle üst solunum yolu, işte astım, bronşit vesaire gibi hastalıkları, rahatsızlıkları olanların ekstra dikkat etmesi gerekiyor. Bunun yanı sıra parasal, finansal konularla ilgili bankalarda hani internet, dijitali kullanarak yapacağımız işlemlerde sorunlar çıkabilir. Burada özellikle hani kripto para piyasası zaten çok inişli çıkışlı ilerliyor. Kesinlikle paranıza dikkat edin arkadaşlar. Risk alacak hareketlerden kaçının hafta sonu özellikle. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Güzel bir hafta gibi gözüküyor çünkü. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Koç burçları.